Bugün benim efkarım var, zor günüm. Bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Uçan kuştan esen yelden sordum. Bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi yar, gelmedi yar, Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı hiç silmedi. Bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi yar, Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı hiç silmedi. Bekledim yollarını 4 senedir Sümeyye yar gelmedi. Sen bir gün olsun beni anlamadın. Bir gün olsun yarama merhem olmadın. Furkan beni seviyor musun diye sormadın. Ben hiçbir zaman kimseye yan gözle bakmadım. Ben seni saf temiz duygularla çok sevdim. Ama sen bir gün olsun beni anlamadın. Hep bu kalbime yara açtın. Hep bu kalbime yara açtın. Hep beni karşılıksız aşk yaşamak zorunda bıraktın. Ama ben seni çok sevdim. Saf temiz duygularla ben seni çok sevdim. Sana bir gün olsun seni çok sevdiğimi hiçbir zaman anlatamadım. Ve sen seni ne kadar çok sevdiğimi hiçbir zaman anlamadın.
Baharda açılan gonca,
Baharda açılan gül gibi,
Mecnun'un Leyla'sı,
Mecnun'un Leyla'sını bulduğu gibi, Ferhat'ın dağları deldiği gibi, bekledim yollarını yar, Sümeyye yar gelmedi.
Ferhat'ın
Gelmedi Sümeyye yar gelmedi, yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı Sümeyye yar hiç silmedi. Bekledim yollarını yar gelmedi. Gelmedi yar gelmedi Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı hiç silmedi. Bir gün olsun Sümeyye yar beni hiç sevmedi.
Yar gelmedi.
Belki bir gün olsun, bir gün, belki bir gün sana olan saf temiz aşkımı anlarsın. Ama o zaman iş işten geçmiş olur. O zaman seni seven Furkan belki hayatta olmaz. Belki bir gün seni ne kadar çok sevdiğimi anlarsın. Ama o zaman her şey için iş işten geçmiş olur. Belki seni seven Furkan bir gün hayatta olmaz. Belki Furkan beni ne kadar çok sevdi de ben Furkan'ı anlamadım dersin.
Yağmurun sel olur bak,
Yağmurun sel oldu aktığı gibi,
tabibin yaramı bak.
tabibin yarama baktığı gibi,
Sevdan beni içten yak.
sevdanın beni içten yaktığı gibi, bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi yar gelmedi Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı hiç silmedi. Gelmedi Sümeyye yar, bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi yar gelmedi Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı Sümeyye bir gün olsun hiç silmedi. Gelmedi Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi yar gelmedi Sümeyye yar gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı hiç silmedi. Bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi. Gelmedi Sümeyye yar gelmedi gelmedi. Ne bir selam ne bir haber vermedi. Akan gözyaşlarımı bir gün olsun silmedi. Gelin bekledim yollarını Sümeyye yar gelmedi.